Menekşe'yi mi koruyacağım, seni mi koruyacağım ha?
Sen benimle neden yaptın?
Çünkü seni istedim.
Kapaksız kaynamış, çalgısız oynamış. Efeoğulların yüz karası tüh sana.
Ama ben evli olsaydım kesin yarın boşanırdım.
Konağa gelin mi alacaksın yani?
Bizi böyle konağa sokarlar mı bilmiyorum ama.
Gelin hamamı yapacağız.
Ne yapacağız anneciğim?
Gelin hamamı adettendi. Düğünden önce yapılır. Yeni gelin dişçi çıktı ha?
O diş beni sökmez Ahmet.
Ben senin için mezar kazdım ya Sancar Efe. Şimdi sen de Menekşe için kaz.
Sefir'in Kızı yeni bölümüyle yarın Star'da.
Sonbaharda ihtiyaç çok, tek tek kredin çok. %1,25'ten başlayan faiz oranlarıyla ihtiyaç kredinizi hemen alın.
Tek tek kredin çok.
Bu gencimiz paketten çıkan kodu gönderdi ve iPhone'un sahibi oldu. Bu gencimize ne çıksa beğenirsiniz. AirPods. Paketlerden çıkan kodu Nescafe.com.tr'ye gönder. Hediyeleri kazanma şansını kaçırma.
Bosch'un benzersiz batarya gücünü yeni kablosuz dikey süpürgemize aktardık. Bosch'un gücü istediğin her yerde senin. Değiştirilebilir Bosch bataryasıyla. Unlimited Seri 6. Alman teknolojisi.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Yine uzun bir gün seni bekliyor ve sen güne Elidor'la başlıyorsun.
Evet, yine 6 günlük bir çalışma bizi
Nar çekirdeği ve C vitaminli formülüyle saçlarını canlandırıyor, gün boyu hacimli kalıyor.
5.
Toplantıların uzasa da, saçların savrulsa da, narın enerjisiyle yeni Elidor yanında. Elidor ve Elvin Levinler birlikte tasarladı. Gün boyu hacimli saçlar.
Anneciğim, bugünkü Easy Fish Oil'ımı alabilir miyim?
Hiç değilse bu normal.
Pratik kullanımıyla Easy Fish Oil açılana kadar oksijenle temas etmez. Hijyenik kalır, tadı ve kokusu bozulmaz. İçerisindeki D vitaminiyle bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Yeni normaliniz Easy Fish Oil.
O iş bende.
Dur, elleme.
Çocuklar kirlenir. Kirlenirken de öğrenir. Neyse ki Omo sıvı kusursuz leke çıkarma gücüyle hep yanınızda.
Onu didikliyor ya, bayılıyorum ya.
Omo sıvı lekeleri çıkarmada, Omo toz gücünde. Üstelik ilk yıkamada bile etkili. Omo, kirlenmek güzeldir.
%70'e varan aldın aldın online özel indirimi A101.com.tr'de. Tommy Hilfiger Mont'tan Anchor UV robot süpürgeye, Lenovo kasadan Derma süpürgeye büyük indirimi kaçırmayın.
Pratik kullanımıyla Easy Fish Oil açılana kadar oksijenle temas etmez. Hijyenik kalır, tadı ve kokusu.